Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer depremin etkilediği on ildeki doksan dokuz bin sekiz yüz elli üç öğrencinin nakil işlemlerini gerçekleştirdiklerini duyurdu. Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay bu gelişme sonrası yaptığı açıklamada kapsamlı bir çalışma yürütülmesi gerektiğine dikkat çekti.
Maraş depremi sonrası depremden etkilenen on ildeki öğrencilerin nakil işlemleri başladı. Gelişmeyi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer duyurdu.
on ilimizdeki öğrencilerimizin diğer illere nakilleri kapsamında doksan dokuz bin sekiz yüz elli üç öğrencimizin nakil işlemini gerçekleştirdik. Evlatlarımız geleceğimizdir. Her imkan ve koşulda yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Burada bir göç politikasının da olması gerektiği konusunda yetkilileri
Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay yaşanan bu gelişme sonrası açıklamalarda bulundu. Öğrencilerin yaşadığı travmaya dikkat çekti.
dört milyon üzerinde öğrencinin bulunduğu deprem bölgesinden şu ana kadar yüz bine yakın öğrencinin başka illere nakil olduğunu Milli Eğitim Bakanı ifade etti. Şu ana kadar birçok öğrencinin de farklı ilde olmasına rağmen nakil işlemini gerçekleştirmediğini biliyoruz. Hatta öğrencilerimizin bir kısmının yaşadığı travma sebebiyle eğitim öğretimini devam ettirmesiyle ilgili de soru işaretlerinin olduğunu görüyoruz. Ailelerin çocukları okula göndermekte zorlandığını, henüz birçok ailenin de yaşam koşullarını sağlayamadığı da maalesef görmekteyiz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapsamlı bir çalışma yürütmesi gerektiğini belirtti.
Burada gö- bir göç politikasının da olması gerektiği konusunda yetkilileri dikkatli olmaya, özenli davranmaya davet ediyoruz. Özellikle farklı illere giden ama yaşam koşullarını sağlayamadığı için okul ortamına dahil edemeyecek çok sayıda çocuğumuz da olacaktır. Bu çocukların okullara gidip gitmemesiyle ilgili tespitlerin yapılıp psikolojik anlamda, sosyal anlamda desteklerinin muhakkak sağlanması lazım. Özellikle okul ortamında da çocuklarımıza nasıl yaklaşılacağı ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha kapsamlı bir çalışma yürütmesi gerekiyor.
Uzman psikologlardan yardım alınması gerektiğinin altını çizdi.
Özellikle alanında uzman psikologlardan, psikiyatristlerden bu konuda destek alınması gerekiyor. Çünkü yaşanılan travma oldukça ağır. Bu travmayı yalnızca öğretmenlerin tek başına üstesinden gelmesi de çok mümkün değil.